Burcu ve Duygu yer değiştirebilir misiniz lütfen?
İnanmıyorum, Duygu artık yanında galiba.
Galiba.
Seni özledim Duygu.
Orası eğlencelik ya. Biraz daha eğlensinler diye. Duygucuğum ilgilenir misin lütfen? Yemesin tırnaklarını.
Eyvah.
Ha, ben zaten çok sinirliyim. Sinirlendikçe onun eline vurabilirim.
Tamam, şu elin tersiyle. Biz görmeyelim ama.
Ya Öykü ya.
<laughs>
Ben
Aleyna Ero kurtarıyorum. Aleyna Eroğlu podyumda.
Ah, ne iyi büyüttüm, besledim. Güzel bir nankör yetiştirdim. Elime sağlık, ben ne halt ettim. Kendime bir canavar ediniverdim. Bana mı aferin yoksa ona mı, koynumdaki hain yılana mı? Utanmaz olan alem değil elimde, o canavar benim şaheserim. Hazır mısın duymaya? Şimdi beni beğenmez olmuş, bana yüz çevirip gururlu dursun. Bırak bakmasın isterse sussun, ensem ona dönük oraya konuşsun. Şimdi beni beğenmez olmuş, bana yüz çevirip gururlu dursun. Bırak bakmasın isterse sussun, ensem ona dönük oraya konuşsun.
Ne güzel neşeli geldin yahu.
Evet.
Nereye gidiyorsun Aleyna?
Ee, sizin doğum gününüze geliyorum.
Allah Allah.
Evet.
Çağırmışım ben. <laughs>
Evet, aşk olsun.
Düşün ki çağır.
Trollenirken ben. <laughs> Çok teşekkür ederim Öykü Hanım. Ben beni sevdiğinizi, sevdiğinizi düşünmüşüm.
Gel hayatım, çağırırım tabii ki. Hayır, öyle büyük partilerle kutlamadığım için.
Olsun işte, parti veriyoruz.
Hatta hiç kutlamadığın için.
Genelde.
Aa, o zaman şöyle yapalım.
<laughs> Genelde kutlamam.
Evet, biz sürpriz yapmışız. Size doğum günü partisi
Olur.
Ben.
hazırlamışız. Jüri üyelerimiz de geliyor.
Tamam.
Ee, bütün kızlar.
Ben gelmiyorum.
Neden?
Çünkü onu özel yemeğe götüreceğim.
Ha pardon.
Ha, biz yemek yiyoruz sonra.
Sizlerle aynı yerde onunla doğum günü kutlamam.
Hiç lütfen.
Öyle mi? Vay.
Lütfen.
Ötekileştirildik direkt.
<laughs>
<laughs> Direkt. Doğum günü partinize geliyorum.
Ha, tamam, gel bakalım. Tuğçe.
Aleyna, bugün enerjinden anlaşıldığı gibi şıksın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim Tuğçe'cim.
Çok memnun değil mi kendi? Nasıl bu, buram buram belli.
Evet. Bugün tarzım.
Beğenmiş kendisini.
<laughs> Güveniyorum kendime.
Kendimi beğenirken ben.
İstediğini söyle yani.
Evet. Güzel. Hep böyle tarz ol, enerjik ol.
Teşekkür ederim Tuğçe.
Yani tarz mı tabii jüri üyelerimiz karar verir de ben beğendim seni.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tamam anladım. Çok tatlısın Tuğçe.
Çıtı pıtı, çıtı pıtı böyle yaşına uygun herhalde.
Evet, seviyorum.
Tuğçe ferah ferah gönlünden ne geçiyorsa onu söyle.
Gönlümden böyle geçiyor.
Ya tarz mı acaba öyle mi bil tabii ben gerek yok.
Ay evet, yani bir kırıla kırıla Aleyna'cığım kesin.
Ha.
<laughs> Öyle yapmak istedim.
Bitti.
Yani bence yaşına uygun, şıkır şıkır. Enerjinden de anlaşıldığı gibi işte. Güzel gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Dilara.
Ee, ben elbiseni çok beğendim. Sana çok yakıştırdım. Saçın, makyajın çok güzel olmuş.
Hı hı.
Fakat çantanı sevmedim.
Hı hı. Hı.
Çantanı sevmediğimi zaten söyledim. Bir de ayakkabıların böyle nude mu olsaydı dedim.
Renkleri
O
Hayır.
farklı.
renk mi olmadı?
Renkleri aslında farklı değil. İçinde aynı renkler var ama e,
Üstündeki daha
İnanmışsa demek ki.
e, aşk olsun Öykü Hanım.
böyle bilmiyorum.
İnandırıyor ışık oyunlarıyla.
Ayağındaki böyle <laughs> şöyle bir şeyler ama anlatamıyorum.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Meğersem bu ayakkabılar, bu ayakkabılar e, bir numara büyükmüş. Yani kendi numaram bir numara küçük almam gerekiyormuş.
Hmm.
Böyle böyle oluyor. Ne yapayım? Elimdeki imkanlar dahilinde giyiniyorum
Onu ne yap biliyor musun? Düzenli olarak şöyle yap
Sen
Dilara'cığım ben
ayaklarını bak.
konuyu kaynattın.
de.
Şöyle.
Seni gidi seni.
Şöyle.
Efendim?
Ayakkabıların rengi başka. Sen konuyu kaynattın.
Ha aynen.
Tabii.
Konu gitti.
Ay Allah büyükmüş numarasına geçtik bir anda.
Aa.
Oysa ki rengindeydi kız.
Hmm.
<laughs>
Ama beni çok rahatsız etmedi. Güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Merve.
Ben de beğendim. Ee, yine böyle çok genç, bıcır bıcır bir elbise. Tam sana uygun bence. Güzel görünüyorsun. Su gibisin.
Allah
Teşekkür ederim.
Tamam. Görevimi unuttum Öykü Hanım ya ben.
Allah.
Çok ayıp ediyorum artık. Asıl görevim.
Bir de oyuncu olacaksın.
Asıl görevimi nasıl
Asıl görevini sakın
Oyunculuğa gözünü
unuturum
unutma.
dikti.
yani?
Nasıl, repliğini nasıl unutabilirsin?
Aleyna özür dilerim.
Ben sana bunları içeride söylüyorum.
Kendimi nasıl affettireceğim?
Hazır mısın?
Çikolata alırsın. Hazırım.
Güle güle.
Aleyna hoş geldin.
Hoş bulduk Kerimcan Bey.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim, siz?
İyi, mutlu görünüyorsun.
Evet.
Neden? Bir nedeni var mı?
Hayır. <laughs>
Sen hep mutlusun değil mi?
Yani hep mutluyum ve bilmiyorum bugün bir de negatiflik var ya, böyle biraz enerjimle onu dağıtmak istedim.
Harikasın. Bana da çok güzel yansıttı. Şu an ben de enerji doldum sayende.
Teşekkür ederim.
Ee, doğum günü partisi düzenliyorsunuz Öykü'ye kızlar arasında.
Evet.
Nerede?
Ortaköy olsun.
Burada.
Ortaköy olsun.
<laughs> Okay. Ben elbiseni daha önce gördüm burada.
Burada giymedim hiç.
Yani buna benzer bir şey ya da görmüş olabilirim. Yani farklı değil. Sıradan geldi bana.
Hmm.
Ee, ayakkabında üzerindeki taşlar çok e, altın rengiyken o hem pembe hem altın. O yani şeyi sevmedim, birleşimi sevmedim.
Rose gold.
Çantan olabilir ama elbisen beni çok etkilemedi Aleyna.
Tarz değilsin.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Aleyna.
Hoş bulduk.
Kendini kopyaladın bu sefer de. Geçen hafta da yine beline kemer takıp onu bluzan haline getirmiştin.
Geçen hafta giymedim Kemal Bey.
Geçen hafta bluzan yaptın.
İki hafta önce giydim.
Bluzan yaptın, uzun kollu elbise.
Evet, iki hafta önce giydim.
Perşembe günü giydiğin o değil miydi?
Hayır, değildi.
Neyse, yine kendini kopyalıyorsun. Yani bir hafta önce olsun.
Ama zaten e, sonuç olarak buradaki çoğu insan kendine tarzına yakışır ve be...
Bizim beğendiğimiz bir şeyi hemen kopyalıyorsun tekrar, kendinde bile olsa. Hoşuna gitmediğin bir şeyler duyunca böyle istersen agresif tavırlara bürünüp saç savurma.
Hayır, agresifleşmedim.
Çünkü yapıyorsun. Farkında değilsin belki ama yapıyorsun.
Olabilir.
Hiç beğenmedim elbiseni. O beyaz uzun kollu elbiseni beğenmiştik. Çok güzeldi. Bluzan yapmıştın, onu da onaylamıştık. Aynı formül üzerinden gitmeye çalışmışsın.
Bluz değildi.
Elbisen gold, ayakkabın rose gold, imkansız bir arada olamaz. Ya tamamen ten rengi bir şey giyecektin ya da aynı gold'dan giymen gerekiyordu. O rose gold kesinlikle olmaz. Üzgünüm. Gözümün içine bakar mısın? Buna iyice bakmanı istiyorum çünkü.
Baktım.
Tamam, teşekkürler. Şimdi dönebilirsin. İzin veriyorum.
Aleyna, Aleyna hoş geldin. Ee, ben elbise kötü bulmadım. Ee, sadece ne var biliyor musun Aleyna? Aksör yok. Bu elbisenin biraz tarzı e, güçlememesi gerekiyordu. Çok sade kaldı. Ee, tek başına gösterişli bir elbise ama keşke boyunda bir şey taksaydın. Bir bilezik, iki tane bilezik aynı kum, e, şeyin döre mi e, kum, e, şey elbisenin? Doğru bir böyle bir bilezikler taksaydın. Bu tarzını biraz daha güçlü e, görmek isterdim ben. Ayakkabıda seçim olarak ben gri tonlarında da olabilir, içindeki tonların da olabilir şey e, elbisenin. Rose gold aslında artık yani altın, rose gold, gümüş her yerde birbirine kullanıyor ya. Ama bu kadar gösterişli elbisende artık orada o kadar farklı te, e, tonda girmemelisin bence. Su gibi akmalı. Her zaman diyorum ya. Çantanın uyumu çok sevdim. Ayakkabının çantasının aynısı olsaydı renk olarak çok daha iyi olurdu. Yani zayıf buldum. Kötü değilsin. Genç kızın elbise bu zaten üzerindeki. Eksikler var Aleyna'cığım. Sen takı kullanmayı sevmiyorsun. Ama bak şimdi hakikaten takını kullanmadığından dolayı tarz almıyorsun. Bence de takı kullanmaya başla.
Tarz değil.
Aleyna merhaba. <laughs> Hiçbir şey söylemiyor. Siz de söyleyin de gideyim diye.
O kadar enerji geldi bak şimdi.
Evet.
Hayır, çok sinirim bozuldu sadece.
Oradan enerji dağıtıyordun. Olabilir yani bugün kötü olabilirsin. Kötü bir günündeydin belki de.
Aleyna sakın. Hele ikisi bir arada geliyor, aman Allah.
Özür dilerim.
Lütfen rica ediyorum.
Yani bana biraz emanet gibi duruyor kıyafet üstünde, öyle geldi.
Hayır, zaten ağlamamalıyım, burnum akar.
Ve söylediği gibi Ivana'nın da biraz takılar falan olsaydı belki çıplak duruyor yani. Daha bir şey gösterebilirdi. Saçınla makyajınla da biraz alakasız olmuş kıyafetin. <laughs> Yani tarzı.